Elazığ Valisi Erkaya Yırık'ın eşi Ayşe Yırık ve beraberindekiler Ağın ilçesini ziyaret etti.
Elazığ Valisi ERKAYA YIRIK'IN eşi Ayşe Yırık, Elazığ'ın Ağın ilçesini ziyaret etti. Ayşe Yırık ilk olarak Ağın leblebisi üreten Ayşe Yazgın'ı ziyaret etti. Burada leblebi yapımı hakkında bilgiler aldı, leblebi yapımına da yardım etti. Ayşe Yırık daha sonra 1894 yılında Osmanlı döneminde yapılıp 2020 yılında restore edilen Ekrem İspir Konağı'nı ziyaret ederek Kaymakam Neslihan Kısa'dan konak hakkında bilgiler aldı. Ardından Ağın Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifine geçen Yırık, yapılan faaliyetlerle ilgili Kooperatif Başkanı Samiye Genç'ten bilgi alarak üretici kadınlarla da bir araya geldi. Ayşe Yırık daha sonra bir hafta önce kuaför dükkanı açan kadın girişimci Seda Ersoy'u dükkanında ziyaret ederek çocuklarıyla da yakından ilgilendi, çeşitli hediyeler verdi. Yırık 15 Temmuz'da İstanbul Borsası önündeki TOMA aracında vurulması sonucu şehit olan 15 Temmuz şehidi Mehmet Şevket Uzun'un ailesini de ziyaret etti.